Ödemiş'te kontrollü normalleşme süreciyle okullarda yüz yüze eğitim başladı. İzmir'de okul öncesi eğitim kurumları, ilkokulların tamamı ve 8 ile 12. sınıflarda yüz yüze eğitim yeniden başladı. Ödemiş'te İstiklal İlkokulu'nda eğitim gören 450 öğrenci uzun süre sonra yeniden okullarına geldi. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle okullarından ayrı kalan öğrenciler arkadaşlarıyla buluşmanın heyecanını yaşadı. Yüz yüze eğitim öncesinde okullar dezenfekte edildi, sınıflarda düzenlemeler yapıldı. Okul müdürü Mustafa Güder ve öğretmenler öğrencileri hijyen konusunda uyardı. Ortak alanlardaki panolara salgına karşı bilgilendirici broşürler asıldı. Sınıfların yanı sıra bahçe ve koridorlar gibi okullardaki diğer alanlarda da sosyal mesafenin korunmasını hatırlatan etiketler konuldu. Öğrencilerin maske takmaya özen gösterdiği görüldü. Ailelerin ise okula girişlerine izin verilmedi. Okul bahçesinde İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından öğrenciler okul binasının girişinde kurulan platformda ellerini ve ayakkabılarını dezenfekte etti.